Aklıma düştü gözlerin, boynumu büktüm ağladım. Elveda dediğin yerin, yanına çöktüm ağladım. Oturduk sanki göz göze, hayalinle ben diz dize. İki çay söyledim bize, bir tütün yaktım ağladım. Ateştin, bardaktın, çaydın, olmazdın bunca, olsaydın, yalnızdın ve yanımdaydın sanma ki tektim ağladım. Cihanda sensizlik kadar ne bir dert ne de çile var. Ya. Sensizlikte sen vardın yar. Ben bende de yoktum ağladım. Anılar gezdi hanımda seni aradım yar. Tesbih gibi her anında hasreti çektim Her seven boyun neymiş? Ayrılık ne yaman şeymiş. Gözden yaş dönmek neymiş. Gözümü döktüm içim garip, gönlüm darda, gözlerim karşı duvarda. Ben her akşam aynalarda yüzüne baktım ağladım. Sırrına erince hiçin ben sen oldum. Bitti niçin? Yanağına değmek için gözümden aktım ağlar.